Şu an Zemunski Kej'e gidiyoruz.
Key. Zemunski Kej üzerindeyiz şu an. Orası bir sahil kenarı.
Evet.
Yani nehrin şu an Tuna'nın kıyısındayız biz. Tuna Nehri'nden Yeni Belgrad'a doğru gidiyoruz. Zemun bölgesinin yeni, Yeni Belgrad'a. Biraz bir on dakika yürüyeceğiz.
Of of of.
on dakika sonra geri geleceğiz.
Kardakta mısır.
Yani közde mısır, suda mısır, bardakta mısır. Hepsi var.
I'm sorry that you're mine. Nehrin kenarı çok sıcak oldu ağaç olmadığı için. Bak buralar serin, esiyor. Elektrikli scooter.
Rubomuz.
Şu görmüş olduğunuz alet hayat kurtarıyor. Belki ben de alırım. Yani işte buranın yazı çok uzun değil. Mesela kışı kısa olsa hemen hiç düşünmeden alırsın bir tane ondan, her yere gidersin. Ama işte burada ne kadar binebilirsin onu bilmiyorum. Burada bir Kuća Dobri Domaćina var. Domaćina yerel demek. Yani bu geleneksel bir mutfak.
Doğal, yani yerli, yerli ama.
Kuća Dobri Domaćina, yani geleneksel mutfağımız gibi.
Yani evet, evet, evet.
Nasıl konuşturuyorum ya Sırpçamı. Yer çok güzel de biraz burada bir koku geldi burnuma.
O da nehrin kokusu.
Nehrin. Abi herkes köpek gezdiriyor ya. Küçük küçük. Çok mu havalı ne? Evet. Burada
Yoş, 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 yoş.
Yoş yoş yoş.
Evet, Toyto dostu zamanı.
Yoş mu?
ben bilmiyorum ne alacağım.
Geldik, ben malina, yani Türkçesi ahududu dondurması alacağım. Şekersiz, şeker hastaları için yapılan bir dondurma.
Ben ne alacağım?
Buyurun. Sizin için?
Sen ne güzelse onlardan ver bana.
Tamam, ben çok şekerli seviyorum. O yüzden Kinder Bueno.
Tamam. Tamam.
Aa, karamel de güzel.
Tamam ya, ver işte kafana göre.
Çikolata.
Tamam. Olur.
Hangisini istiyorsunuz?
Bueno, karamel,
Tamam.
biraz da çikolata.
Tamam. Aa, bunun için mi yoksa böyle?
Bana da böyle ver. Bu daha rahat sanki. Bak bu fındıklı. Sırpçamı konuşturayım şimdi. Leşnik fındık demek.
Tamam. Karamel
Vanilya, vanilya.
Karamel.
ve çikolata.
Evet.
Tamam. Rica ederim. Oturmak ister misiniz?
Re- renk, renk bize özel. Marinero.
Marinero Sırpçası.
Tabii eskiden buralara kadar su vardı. O zaman güzeldi ya. Ne zaman yükselecek? Şimdi kışa giriyoruz.
Yani kışa giriyor, biraz yağmurlar yağdıkça yükselir zaten.
Hı hı. Baksana ya, manzara ne güzel.
Evet, kuğular. Buradaki su biraz kirli görünüyor ama açıkta daha temiz. Burada yatlar var. Evet, limana doğru gidiyoruz. Kahvemi elime aldım. Kahvem elimde. Oturduğumuz mekan burası. Burada yatlar var. Bunlar herkesin kendi yatı galiba. Bakın burada çok basit bir şey var. Adam motor bağlamış. Burada daha profesyonel. <coughs> Yamaha üstünü falan kapatmış. Tabii kıymetli yatlar büyük ihtimalle. Bu arada önüme bakmıyorum ama baksam iyi olur. Burada daha büyük. Evet, yat marinası. Abi adam ne güzel yapmış içini ya. Oo, birisi sandalye bırakmış ama sahibi vardır. Şey çok garip ama ya, bu hiç gemi gibi değil ki. Bak hiç estetik durmuyor. Sanki demirci ustası kendi yapmış gibi. Yanındaki de öyle ama adam çift motor koymuş. İki tane motoru var. Bu tek motor bağlamış ortaya. Kuğularımız her zamanki gibi. Biraz daha gideyim kenara ya. Bu arada burada elektrik bağlantıları da var. Böyle bir şeyleri falan şarj ediyorlar. Bakın adam elektrik çekmiş. Güneş biraz yakıyor ama. Biz az önce neredeydik bilmiyorum. Bence şöyle daha güzel olur. Kahvemi yudumlarken. Dün on bin adım atmışım, on bin. Bugün de şimdiye kadar altı bin oldu. Ya burada elektrik şeylerini yere koymuşlar. Biraz tehlikeli ve çok sallanıyor. Gördüğünüz gibi salın salın sallanıyoruz. Şeyden dolayı tabi buradan gemiler geçince hemen dalga yapıyor. O da bu tarafı sallıyor.
Evet. Şu biraz daha profesyonel güneş enerjisi falan var. Kuğular gelin böyle. Burada bir şeyler var. Tadilat, tamirat yapıyorlar. Buradaki duvarlardan böyle oturma alanları yapmışlar. Elektrikli scooter yaygın demiştim. Bakın adam buraya şarja takmış. Ya çok kullanışlı bir şey aslında. Ha. Bu da Xiaomi'nin. Ben de dün biraz baktım. Ducati'nin falan var. Ama daha karar vermedim yani hangisinden alacağım.
Önder Hocam, müzikle başlıyoruz bugünkü yayınımıza. Burası Zemun, Zemunski Kej diyorlar. Zemun sahili diyorlar. Ee, sağ tarafta gördüğümüz Tuna Nehri. Flamingoları görüyorsun. İnsanlar flamingolara yem veriyor. Böyle cadde üzerinde çok fazla resim yapan, resim satanlar, e, canlı müzik yapanlar, playback yapanlar, e, hatta dans edenler bile bulunuyor.
Canlı müzik yapanlar.
Gördüğünüz gibi adam evinde resmini yapmış, getirip burada satabiliyor.
Burada zabıta yok mu?
Zabıta olayı yok burada. Ee, yani biraz insanlar bilinçli. Nerede ne satacağını biliyor. Fazla da işgal etmiyorlar işin açığı. İnsanlar bazı şey yapıyor. Akşamları nehrin kıyısına geçip şey yapabiliyor böyle, e, flamingoları besleyebiliyor veya akşam e, bir de akşam güneşin batımı harika burada.
Çok çok güzel. Bak batıyor yine. Derererem. Akşam güneşi batarken ufukta bir akşam güneşi. Derererem. Sanki bana. Of, aslan gibi köpek.
Böyle bacağımı kaldırıp altından geçse.
Oy oy oy.
Hey George, ne haber?
Ne
Paspas gibi köpek ya.
Köpekler.
Gördüğünüz gibi köpekler de gezebiliyor böyle. Bu zannedersen Don Quixote.
Bu kim? Don Quixote mu? Hunyadi Janos.
Don Quixote.
Kormanya.
Evet. Değişik bir adam. Büyükler var görüyorsun. Görüyorsun gelin gide, gelin gidiyor.
Gelin gidiyor. Şu an Gaziantep'te gibiyim ya.
Sağ tarafımda da yaşlı bir amcamız harmonika çalıyor.
Adı harmonika mı?
Üsküdar'a giderken çalabilir mesela.
<laughs>
Birazdan restoranların olduğu bölgeye doğru gireceğiz. Alt tarafta sahil kenarı kalacak. Şu an Tuna'nın kıyısındayız.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek
Sürecek dudaklarım.
dudaklarımdan.
Sağ tarafta gördüğünüz restoranda buranın e, en meşhur restoranlarından birisidir. Balığı çok meşhurdur. Düğün yemekleri falan, düğün etkinlikleri burada yapılıyor bugün.
Pa- pastırma meşhur mu burada? Elinde haç tutan bir heykel var.
Pastırma dediğimiz balık.
Biftek bin beş yüzmüş. bin beş yüz dinar. Yani on iki euro.
on üç euro.
on üç euro. on beş dolar.
Evet. Şu an canlı müzik var. Büyük ihtimalle düğün var içeride. Buradaki düğünler biraz anlatayım isterseniz. Önder Hocam.
Anlat.
Şimdi düğünlerde insanlar ilk önce resmi nikah dediğimiz belediye nikahını yapıyorlar. Belediyede nikah yapıldıktan sonra kiliseye gidiyor.
Burada da düğüne gelenler var. Yani bizdeki gibi öyle salon tutalım, çalgı olsun, işte nedimeler olsun.
Gördüğünüz
Yani çok konsept, çok konsept yapmıyorlar yani.
yok.
Değerli bir şey düşsen.
Yok yok yok. Konsept diye bir olay yok burada.
Yani kızın ailesi kızımızı verdik diyor. Belediyeye gidiyorlar.
Evet.
İmzaları atıyorlar. Sonra eşe dosta akrabaya bir yemek.
Aynen.
Restoranda.
Aynen.
Ondan sonra da hayırlı uğurlu olsun. Aslında en güzeli.
Evet.
Hiç böyle masrafa falan girmeden insanlar, çünkü genelde gençler burada kendileri evleniyorlar.
Kesinlikle.
Böyle düğünlere falan çok e, ne bileyim masraf edip bizdeki gibi borçlanmanın bir anlamı yok aslında.